Yo. Arkamızda olacakların sonu, bir de baktım ki gökkuşağının sonu, bir de baktım ki görmeyenler çocuklar bisiklet kaldırmaya devam eder. Arkamızda olacaklara, bizim gibi sormayan olanlara, bir de baktım ki görmeyenler oldu bizim gibi dağda duman, bizim gibi olacakların sırtı geldi baktım bir de sonu, bir de baktım ki oldu bunun onu, bizim gibi onurun şerefi kalmadı bunun. Yo, senin gibi asla biri olmaya çalışmadım. Kendi kafanı kaldır, bir bak saat kaç olmuş. Bir de baktım ki rüyamda her zaman bunu bilmek his olmuş. Bizim gibi olacakların sonunu asla hiç çevirmedim onu. Çocuklar bisikleti kaldırın havaya ateş attın. Bizim gibi olmayanları yo at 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 yo yo at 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 yo.
Yürü ulan be.
Çevirmeli her zaman olmalı derim. Bizim gibi olacakları söyleyin. Bir de baktım ki beni iyi dinleyin. Yok, sözü hiç kesmeyin. Arkamızda bizi hep bekleyin. Sonra bir de baktım ki görmeyenlere akıl erdirmeyelim. Bir de baktım ki sonunu getireceğim aslında bu konu. Bitecek burada, sonunu getireceğim artık, bitmeli mesele konu. Bizim gibi okulunu her zaman bitirmeli bizim konu. Çocuklar tekrar kaldırın bisikletleri havaya açalım. Bizim gibi olacakların sonunu baktım biri de olmalıydı. Aklımızda kalmasaydı bir de baktım ki hiç güzel olmalıydı. Yo, sizin gibi aslında bunu bilmek demeliydi. Aslında bunu bilmek konu bile hiçbir zaman rezil değildi. Aklımda kalacakların hep sonu her zaman hiç olmamasıydı. Bir de baktım ki güneşin her zaman aydınlık olmasıydı. Yo. Çevirdim kafayı, attım kendi kendi kafamı. Bir de baktım ki tekrar kaldırın bisikletleri haykırın. Rüyamda her zaman olmayanları. Bir de baktım ki beni dolmayanı, aklımızda olacakları solmadı gün almalıydı. Yo, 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 bitti.